Ve mahalle yollarından ilki Stigar Mahallesi'nin mahalle ortasına iki ayrı yerden saplama yol iki bin yirmi yılı içerisinde gelmiştir. Stigarlara hayırlı olsun. Ve yeni yollardan, mahalle yollarından biri Husigar yolu. Ve yeni mahalle yollarından yolu olmayan mahallelerimizden ikisi Karamanlar Mahallesi ve Abazallar Mahallesi'ne yeni yol yapılmış oldu. Ve iki bin yirmi yılında yolu giden, yolu olmayan son mahallemiz de Pevzalar Mahallesi. Gördüğünüz gibi güzel manzaralı bir yolda Haşot Deresi'nden çıkarak Pevzalar'a varmıştır. Yine mahalle yollarından ayrı, e, Stigar'da olduğu gibi Balk'ta da mahallenin içine, ortasına Balk Pınarı'nın olduğu yere yeni yol gitmiştir. Bu da Balk Mahallesi'ne ve bütün köyümüze hayırlı uğurlu olsun.
Denen bu korun açtığı yaralar derin mi derin? Çıkar mı içimden bir bana sorun?
Değerli Balcılı köylüler, köyümüzün şair ruhlu rahmetli Mevlüt Koç abimizden Memleket Sevdası şiiri eşliğinde bu yollarımızı seyrederek gidelim.
Ah ah memleket gene geldin hatırıma. Köyden ayrı kalmak uymaz huyuma. Binsem arabaya varsam köyüme. Yusufeli hem de Barhal çayına. Ah ah memleket gene geldin hatırıma. Memleketim sende doğdum büyüdüm. Çardağında beşiğinde uyudum. İnan ayrılırken çok acı duydum. Ah ah memleket gene geldin hatırıma. Bilirim eydegil bizimle aran. Bilmem ki var mıdır hatırını soran. İçimde saklıdır birçok hatıran. Ah ah memleket gene geldin hatırıma. Köyümün suları yaz kış buz gibi. Göresin mi seni kimse biz gibi? Ne kadar anlatsam inan az gibi. Ah ah memleket gene geldin hatırıma. Unutur mu insan melul dağları? Oturup seyretsem viran bağları. Çobanlık yaptığım o bayırları. Ah ah memleket gene geldin hatırıma.
Artvin'ime varmak için kuş gibi uçsam, Kafkasör yaylasında iki çay içsem, Korolta sırtından Çoruh'a baksam, ah ah memleket gene geldin hatırıma. Ey hemşerim yeter Allah aşkına, hasretlik çevirmiş seni şaşkına, hayaller kurarsın boşu boşuna, ah ah.